Selamun aleyküm. Herkese iyi akşamlar. Bugün böyle yine bir sohbet edelim istedim. Ee, değinmek istediğim konu küçük sayılan günahlar var maalesef. Ee, daha doğrusu küçük olduğu zannedilen günahlar. Yani pembe yalan, yok beyaz yalan gibi şeyler yoktur İslam'da aslında. Yalan yalandır yani ve çok kötü bir e, alışkanlıktır. Yalan söyleyen, sürekli yalan söyleyen insan e, Allah katında bir süre sonra yalancı olarak yazılır. Çünkü yalan söyleye, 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 söyleye kalp kararıyor. Ve o yüzden artık tam bir yalancı oluyor. Bu yüzden yalan söylemekten kaçınmak lazım. Yani Allah'ın korkusu bütün her şeyden daha önemli olmalıdır. Yani ne için bir insan yalan konuşur ki mesela? Yani çok saçma bir şey. Ya hiçbir şey söylemezsin ya yalan konuşmazsın. Çok kolay. Ama nedense insanlar e, yalan söylemeyi ya da mesela sözünde durmamayı, söz verip verip sözünde durmamayı adet haline getirmiş haldeler. E, bu halk içinde de bu şekilde maalesef. Artık hani daha yüksek mertebedeki, dünyadaki yüksek mertebedeki insanlar için de böyle. Mesela iftira, bu da çok büyük bir günahtır. Ya da insanların arkasından dedikodu yapmak. Bunları da maalesef günümüzde insanlar çok fazla sık yapıyor. Bunlar hep, her, hepsi yani e, maalesef ve maalesef yapılıyor. Ve bunlar aslında küçük günah değil. Bunlar münafıklık özellikleri. Münafıklık da belki çok ciddiye alınmıyor. Münafıklık dediğimiz şey nedir? Kafirlerden bile aşağıda olan bir insan türü diyeyim münafık olanlar. Yani bir insanın hani Allah'a inandım, iman ettim dedikten sonra dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü dalga geçer gibi hem günah işleyip ondan sonra tekrar namaza dur, tekrar günah işle, tekrar namaza dur. Tamam, hani Allah bütün tövbe kapılarını her zaman açmıştır. Sonsuz rahmet sahibidir. Ama şöyle de bir şey var. Sürekli sen bu şekilde yaşarsan yaptığın günah üzerine de ölebilirsin yani. E ne oldu? Günahkar olarak öldün. Tövbe de edemedin. Çünkü sen aşırıya gittiğin için aslında belki ve haddini aştığın için Allah sana tövbe kapısını bu şekilde ecelinle kapatmış oldu. O yüzden haddi aşmamak lazım. Haddi aş- aşmadan yaşamak lazım. Ee, aslında yalan söylememek, dürüst olmak, iftiracı olmamak ya da ne bileyim e, dedikodu yap.